Evet, selamun aleyküm. Arkadaşlar geçmiş olsun. Çok şey yapmışsınız ya.
Korktunuz mu?
Oo, oh.
Geçmiş olsun.
Kızım korktun mu sen? He? Olmadı. İhtiyacınız falan var mı?
Buyurun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bakalım. Korktunuz mu? Ya. Korktunuz. Çocuklarda sıkıntı yok değil mi? Var mı konu komşularında binalarında sıkıntı olan kimse? Yok değil mi?
Hadi bakalım. Tekrar geçmiş olsun. Çocuklar, ihtiyacımız var mı?
Özellikle bu şehri daha beraber
Görünüyor orada polis arkadaşlar.
Tamam, ben götüreceğim. Parkın orası çok şeymiş, kalabalık.
Çakır Park.
Teşekkür ettik başkanım. İyi akşamlar.
Buradan oraya geçelim.
Şey, ekmeğini de vereyim.
Bak ben alayım başkanım ekmek. Hadi bakalım.
Daha doldurmayın.
Tamam, doldurmayın.
Gelenlere veririz. Çıkarız.
Kaç kişiyse hemen hazırlasınlar.
Şöyle duyuyor. Arabaya mı?
Ablacığım ekmek. Ahmet.
Hocam servisin başına geçtim maşallah.
Evet, haydi bakalım. Hadi.